Bismillahirrahmanirrahim. İslam tarihinde Allah için ilk şehit olan, sebebi hikmet Allah bilir, Allahu alem, Yasa Sümeyye annemizin kısa bir bilgi verip ondan sonra inşallah oraya geçeceğiz. Biliyorsunuz hepinizin bildiği Mekke-i Mükerreme'de de 10 günden beri yaşamaya çalıştığımız Resulullah'ımızın hayatının çekmiş olduğu çileleri bir nebzede olsun şöyle tefekkür etmeye, gönüllerimiz elhamdülillah Türkiye'mizdeki işlerimizden, güçleri, hatta evlatlarımızı bile unuttuk, buraya geldik. Her şeyi unuttuk. Rivayet odur ki Sümeyye annemlerini bir deveye, ayaklarını bir deveye bağlıyorlar. Ayrı ete doğru develeri yürütüyorlar. Şartlar hocası.
Annemize diyor ki Ebu Cehil, Sümeyye de ki benim yerimde Muhammed'in olmasını sallallahu aleyhi ve sellem. Sümeyye annemiz değil benim yerimde olması, ayağına diken batmasına verir değil. Başta Sümeyye annemizi, Yaser babamızı, Hazreti Yaser'i ve Yaser'in oğlu Abdullah Ammar hariç üçünü de burada. Şimdi soru şu kardeşlerim. Sümeyye annemiz Ebu Cehil'in düzenini yıkacak kadar, Sümeyye annemiz, Hazreti Yaser babamız Abdullah Ebu Cehil'in düzenini yıkacak güçleri yoktu. Peki niye öldürülmüşlerdi? Neden öldürülmüşlerdi? Çünkü Sümeyye annemiz Yaser ailesi tarafını belli etmişti. Tarafını belli etmişti. Benim tarafım Kur'an, benim tarafım Muhammed Aleyhisselam'ın yanı demişti. Zulme baş kaldırmıştı. Gücü yoktu ama öyle zalimlik yapılıyordu ki girecek gücünün olmamasına rağmen sadece tarafını belli ettiğinden ötürü öldürülmüşlerdi. Bizim de tarafımız belli olması lazım. Bak günlerdir anlatıyoruz. Daha buradayken, daha Mekke'deyken Ebu Talib'e gelip Ebu Cehil ne dedi? Ebu Leheb'ler, kafirler gelip ne dedi? Ya, Resulullah ambargo konulmuş, yasak var ama buna rağmen la ilahe illallah diyor. Ebu Talib'e geliyorlar. Söyle ye, zengin olmak istiyorsa Mekke'nin en zengin onu yapalım. Söyle Mekke'nin en güzel kadınlarını onunla edelim. Makam istiyorsa bir sene o idare etsin Mekke'yi, bir sene biz idare edelim. Tavize bak, tavize. Tavize bak. Kim veriyor? Devlet başkanı. Devlet başkanı kim? Ebu Cehil. Muhammed Aleyhisselam ambargo olmuş olmasına rağmen davasından vazgeçsin, davasından vazgeçsin.
Mekke'nin zengini edelim. Allah senin ayağına getiriyor. Yeter ki sen taviz verme. Tavizi o verecek. Tavizi o verecek. Kafir korkaktır. Kafirin kaybedeceği çok şey vardır. Günümüzde de öyle. Günümüz Müslümanları aslında biraz dik dursa zalimler taviz verecek. Biz en ufak bir şeyde kendimiz biz taviz verdiğimizden kafir karşımızda zalim dimdik duruyor. Biz taviz veriyoruz. Ya ammi ne diyorsun? Ya ammi ne diyorsun? Sağ elime, ayı da sol elime ver. Ben davamdan yine vazgeçmem. Kul ya eyyuhel kafirun suresi geliyor. Sen onların dinine inanacak değilsin, onlar da senin dinine inanacak değilsin. Lekum dinikum veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana diyemiyoruz. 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 Desek senin dinin sana, benim dinim bana. Dize gelecek zalim. Kızgın kumlarda Hazreti Bilal gibi birçok sahabenin çile çektiği yer olarak da bilinir burası. Bütün geçmişler rahmet etsin. Sahabelerin şefaatlerine bizlere ayrı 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 nail eylesin inşallah. Bu ziyaretimizi Sümeyye annemize bizi komşu eylesin inşallah. Mekke-i Mükerreme'de Sümeyye annemizin Sümeyye'nin kabri şerif bulunmuş olduğu mekandan ellerimizi açtık, gönüllerimizi açtık. Ellerimizi ve gönüllerimizi boş çıkarma ya Rabbi. Ya Rabbi, Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de yaptığımız, yapacağımız bütün dualarımızı sen kabul eyle ya Rabbi. Sen kabul Sen kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım sahabe-i kirama vermiş olduğun o azmi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Sahabe-i kirama vermiş olduğun o cesareti bize de nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sahabe-i kirama vermiş olduğun o imanı bize de nasip eyle ya Rabbi. Sümeyye annemizin kabri başında yalvarıyoruz Allah'ım. Dildeki imanı kalbimize ilka eyle. Ya Rabbi imanın lezzetini sen bize nasip eyle.
Allah'ım.
Sabrınla değil şükrünle. Ya Rabbi musibetle değil muhabbetinle zatını buldurduğun, rızana erdirdiğin kullarından eyle.
Ya Rabbi.
Yarın cennette Sümeyye annemize bizi komşu eyle.
Mesela.
Selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha me'as salavat.